Kalbini dünya sevgisinden, arzularından, lezzetlerinden ve dünya ile ilgili her şeyden boşalt. Kalbinde sadece Allah'ı zikir, ölümü tefekkür, ölüm ötesinde karşılaşacağın şeylerin düşüncesi kalsın. Uzun emelleri kısaltmaya çalış. Örneğin, ben şu an ölmüş olsam gibi düşünceleri kendine yerleştir. İşte o zaman güzel ameller yapabilirsin. Uzun emel sahibi olduğun zaman ise filan kişiyi görür, filan kişiye karşı iki yüzlülük yaparsın. Fanilerden asla sıyrılamazsın. Emellerini küçülten, uzun emelleri terk eden kişi uzaklaşmış, kesilmiş, her bir fani tarafından terk edilmiş kişidir. Bu hale eren önce zahitlik elbisesini, sonra fena elbisesini, daha sonra da marifetullah elbisesini giyer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bana altı şeyde kefil olun, ben de size cennete kefil olayım. bir. Sizden biri konuştuğu zaman asla yalan söylemesin. iki. Kendisine bir şey emanet edildiği zaman asla ona hainlik etmesin. üç. Söz verdiği zaman asla sözünden dönmesin. dört. Ellerini haramlardan sakındırsın. beş. Gözlerini haramlara bakmaktan korusun. altı. Namuslarınızı muhafaza ediniz. Bu hadisi Tabarani rivayet etmiştir. Sırrın berraklaşır ve tevhide erersen, işte o zaman Rabbinin çağrısını vasıtasız olarak duyarsın. Korkun ve ümidin aynı olduğunda sana Rabbinin ve Mevla'nın hitabı gelir. Ey evladım! Kendini kader süvarilerinin ayakları altına bırak. Ya seni helak ederler ya da sana bir zarar vermeden geçip giderler. Her kim kendini Allahu Teala yolunda telef ederse, Allahu Teala o kişiyi kendine halef yapar. Şayet kader süvarileri seni çiğnemeden geçip giderlerse, onların peşlerine takıl ki kader oklarının hedefi olasın. Kader oklarının hedefi olursan ölmezsin, sadece yaralanırsın. Bundan dolayı da tasalanma. Ey bütün bu hallerden habersiz kişi! Ahlakını güzelleştir, öne atıl ve işe yeniden başla. Bütün lüzumsuz şeyleri terk et. Ben burada insanlara sohbet ederken sen evinde oturmaktan vazgeç. Velayet buradadır. Velilik mertebesi buralarda kazanılır. Manevi dereceler buralarda elde edilir.
Ey asilerin geçimiyle meşgul olan! Kazancın ailen için olsun. Kalbinde Rabbinin fazlı keremini kazanmak için çalışsın. Bir kısım insanlar vardır ki helal lokmalarını duaları ile elde ederler. Bir kısım insanlar da vardır ki onlar da istemeden helal rızıkları ayaklarına kadar gelir. Diğer bir kısım insanlar da vardır ki bunlar da helal lokmalarını insanlardan isteyerek elde ederler. İnsanın rızkını çalışarak kazanması sünnettir. İnsanlardan isteyerek elde etmesi ise zayıflıktır. Rızıkların ayaklara kadar gelmesi ise azimettir. Dua ise bu ikisi arasında ruhsattır. Bazen de yemeyecek kişi ister, bu durumda kendisinden istenilen kişi için de bir imtihan olur. Riyazet halindeki kişinin istemesi aynen geceleyin bir şey isteyen kişilerin haline benzer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Geceleyin sizden bir şey isteyen kişileri boş çevirmeyiniz. Şüphesiz ki gece sizden bir şey istemeye gelen kişiler bazen ne insan ne de cinler olur. Sizlerden bazı şeyler isterler ki Allah'ın verdiği nimetler karşısında davranışlarınız nasıl bunlara bakarlar? İşte riyazet halindeki kul da böyledir. Senden bazen bir şey istemekle emrolunur. Allahu Teala'nın sana vermiş olduğu nimetler karşısında neler yaptığın, nasıl davrandığını Cenab-ı Hak müşahede etmek ister. Alimlerin meclislerini, kabir ziyaretleri ve salih zatları ziyaret gibi amelleri çokça yap. Bunları yaptığında umulur ki kalbin dirilir. Bütün bu ziyaretler insanın kalbini diriltir. Allah'ın emirlerine uyup yasaklarından kaçındıkları zaman kader onlara genişlik verir ve onları mutlu eder. Abdullah bin Zübeyir, Allah ondan razı olsun, haftada bir kere yemek yerdi. Senin halin içerisinde Hızır'ın bulunduğu miskinlerin gemisi gibi içi delinmiş, içerisinde akıcı bir sıvı durmayacak bir kap gibi olmadıkça istikamet kazanamaz. Sen önce delik bir kap gibi olup içindeki bütün kötülükleri, kötü düşünceleri, hırsları, kinleri akıtmalısın. Sende birleştiricilik, tefrika, azlık ve çokluk halleri vardır. Allah'ım bizleri affet, Allah'ım bizlerin günahlarını ört. Allah'ım bizleri senin yolunda sebatkar olmayı nasip et. Allah'ım bizlere rızanı kazanmayı nasip et. Hakka vasıl olduğunda sadece farz olan ibadetlerini yerine getirmen yeterlidir.
Hükümdarın aşçısı yaşlandı, aklı gitti, gözleri görmez, kulakları duymaz oldu. İşaretten anlamaz hale geldi. Bu kişiye Allahu Teala'yı bilir vaziyetteki durumuna göre muamele edilir. Ey sadık mürit! Senin zannına göre daha ne zamana kadar kendi güç ve kuvvetine güvenip komşuna karşı alakasız kalacaksın? Ne zamana kadar kendi gömleğini, sarığını, namazlığını başkalarına üstün göreceksin? Ne zamana kadar malınla başkalarına üstünlük taslayacaksın? Allah dostları öyle kimselerdir ki nefislerini, kötü tabiatlarını, heva ve heveslerini eritip yok ettiler. Allah dostları manen öldüler, manen fani oldular. Kudret eli onları dost edindi ve ihtiyaçlarını karşıladı. Kader yıkayıcısı onları bir sağ yanlarına, bir sol yanlarına çevirir oldu. Aynen ashab-ı Kehf'in köpeği gibi. Ayet-i kerimede şöyle ifade edilmektedir. Onları sağa sola çevirirdik. Köpekleri de mağaranın girişinde ön ayaklarını uzatmış yatmaktaydı. Kehf suresi. Nefsin kalıntıları kader eşiğinin altına serilmiş, hareketsiz bir vaziyette durmaktadır. İnsan uzuvlarının ilacı günahlardan kaçınmaktır. Yani insan uzuvlarının fuhuş, isyan ve küçük günahları işlemekten kaçınması onun tedavisidir. Sen elini hırsızlık ve başkalarına eziyetten sakındırırsan, onu tedavi etmişsin demektir. Ayağın tedavisi günahlara veya sultanların huzuruna yürümemesidir. Veyahut da zalimin ayağına gitmemesidir. Nefsin hoşuna giden güzel kadınlardan gözü alıkoymak gözün tedavisidir. Nefis hükümlerin aslına karşı uyumuş, kalp ise sevgilinin sohbetine uçmuştur. Allah'ın veli kulları güzel ahlak sahibi olduklarında nübüvvet sıfatlarıyla nitelenirler. Hikmet sahibi kimse tabiat ile ilim arasında şaşkın bir halde kalır. Bazen tabiata meyleder, bazen de ilme meyleder. İlme meylettiği zaman şöyle der: Peygamber size ne verdiyse onu alın, size ne yasakladıysa ondan da sakının. Allah'tan korkun çünkü Allah'ın azabı çetindir. Haşr suresi. Hüküm kalbe şöyle der: Sen sultan ile beraberken bir hizmetçi gibi sana göz kulak olmam kafi gelmez mi? Gece Allah dostlarının divanıdır. Halvet onların gelinlerinin örtüsüdür. Allah dostları sebeplere tevessül ederek gündüzleri çalışırlar, musibetleri ise gizlerler, insanlara açmazlar.